Şimdi ben alt tabakasını yaptım. İç malzemesini koyuyorum. Bol şekilde koyacağız. Çünkü o yediriyor bu cevizli iç malzemesi bol kıymalı soğanlı. Bu şekilde parçalar alarak böyle elimizde yanımıza da sıcak su, ılık su alarak yapıştırarak böyle devam ediyoruz. Kapatıyoruz. Evet, şimdi sini tepsi içli köftemiz, sini kebabımız bitmiş durumda şimdi. Şu an üstüne yarım çay bardağı zeytinyağı gezdiriyoruz. Bu şeyin tadını veren zeytinyağı. Üstüne de su serpiyoruz. Bu püf noktası yumuşak olması için, kurumaması için. Şimdi dilimleri ayırıyoruz.